Tamam.
Yes patates. Laf laf açsın.
Giriş yapacak mıyız? Yani o girişlere de bir ayar vermemiz lazım.
Ya selamlar de geç ya. Selamlar.
Arkadaşlar merhaba. Daha...
<laughs> İyiyiz çok şükür ya. Ne olsun? Bir şey yaptığımız yok. Evdeyiz. Ev işleri filan. <laughs>
Vallahi bizden de o kadar iş güç, bir cumartesi pazarımız var. Orada da içerik üretmeye, <laughs> video çekmeye gayret ediyoruz.
Gayret ediyoruz. Konuşacak hiçbir şey bulamıyoruz.
Sabah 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 yollara çıkmaya devam ediyoruz.
Ne konuşacağımızı şaşırıyoruz.
Ya aslında konuşacak mevzu çok. Son zamanlarda işte bu Twitch'te dönen durumlar işte herkesin şu anda konuştuğu mevzulardan bir tanesi.
Ne oldu?
Ben bugüne kadar açık konuşmak gerekirse hiç Twitch yayını izlemedim.
Ben izledim canım. <laughs> O kadar değil.
<laughs> Yani şöyle, yani Mustafa'yı DLive'dan izlemişliğimiz var.
Aa, o öyle canım.
Ama hani böyle bir Twitch yayıncısını takip etmedim bugüne kadar.
Ya ben de sürekli takip etmedim canım. Birkaç tane yayın izledim. Ne yapıyorlarmış, ne ediyorlarmış. Ya genel olarak oyuncu çok, oyun oynayan çok. Öbür türlü farklı muhabbetler yapanlar da var.
Ha, tabii canım, yani ne yaptıklarını az çok biliyorum işte, oyun oynuyor, PUBG oynuyorlar, Knight Online oynuyorlar, işte sohbet, muhabbet, eline gitarını alan çıkıyor, bağlamasını alan çıkıyor falan.
Genelde oyuncu var Twitch. Aynen. Aynen.
Sohbet yapanlar var, sohbet edenler var. Bayağı bir geniş kitleye hitap ediyorlar.
Hitap ediyor. Bayağı da iyi para kazananlar var yani. O Jahrein filan Twitch'te değil miydi?
Jahrein, Elraen var.
Yani o çok iyi para kazananlar var yani <laughs> o işlerden.
Kazanıyor, takipçileri olursa kazanıyorlar yani.
Evet ama
Ya şey, yani Jahrein'i ben açıkçası izlemedim. Hani şeyde işte bağımsız milletvekili adayı oldu vesaire falan.
ha, ben de izlemedim canım.
Oradan takip ettim ama mesela Elraen'e baktığın zaman YouTube'da denk geliyor videoları. YouTube'da da birkaç YouTube sayfası var.
Ha YouTube'da bana da denk geldi birkaç.
Elraen kendisi de yüklemiyor muhtemelen. Twitch Türkiye falan o şeyler altında yükleniyor.
Aynen aynen. Ya şey aynen dediğin gibi Jahrein'in de birkaç videosunu gördüm. Hiçbirisini kendisi yüklememiş. Genelde başkaları yok şunu yapıyor.
Öyle öyle.
Jahrein bunu yapıyor. Yok Jahrein şunu yapıyor. <laughs> Jahrein bir şey izlemiş onu koymuşlar.
Aynen.
Yani ne gerek var?
Zaten işte ya Elraen şey yapıyor işte, Türkiye'deki kazaları izliyor chatle.
Ha yani işte keyif aldığı şeyleri izliyor.
Ondan sonra işte televizyon kavgalarını izliyor. Yani aslında biz YouTube'da ne izliyorsak o da onu izleyip Twitch'te yayınlayıp para <laughs> kazanıyor.
Ha, aynen aynen.
Yani tek şeyi
<laughs> Vallahi iyiymiş aslında. Biz de böyle yapsak ne yapsak?
o
Reaksiyon videoları. <laughs>
arada onun bir şey kemik kitlesi var böyle 9-10 kişilik. Muhtemelen onlarla da birkaç videoda denk geldi. Oyun oynuyorlar.
İşte en çok oyun oynuyorlar da dediğin gibi reaksiyon videosu. Ha şey YouTube'da tamam, YouTube'dakiler ayrı. Onu ayrı bir şeye koymak lazım kategoriye. Twitch'te millet ne yapıyor yani özel olarak.
Ya şey bir de acayip bir zincirleme. Yani Twitch yayın çekiyorsun.
Evet.
Çekerken daha önce YouTube'da çekilenleri izliyorsun.
Sonra tüm bu onu izlediğin tüm yayını da gene YouTube'da yayınlıyorsun. <laughs> Yani matruşka gibi videonun yani düşünsene, çeken para kazanıyor.
Çok güzel bir döngü oluşmuş. <laughs> Kısır döngü hacı. Şey yapıyor ya.
Çeken para <laughs> kazanıyor.
Vardı ya bir film her gün her gün sabah aynı güne uyanıyordu. Aynı onun gibi dönüp duruyor sürekli.
Evet. 50 ilk öpücük. Adam tweet çekiyor. İşte donate veriyorlar. Para kazanıyor.
Aynen. Ya değişik değişik fenomen.
Çekerken bir başkasının YouTube videosunu izliyor. <laughs> Ondan da belki o kişiye para kazandırıyor. <laughs> Sonra <laughs> o yayını alıp YouTube'da yayınlanıyor.
Bir daha aynen. Bir gelir ağacı oluşmuş hacı.
İzlerken bir daha para kazanıyor. Ben zannetmiyorum Elraen'in o videoda, YouTube'daki videolarında para kazanmadığını.
O gelir ağacından herkes.
Ya adam bildiğin üçlü combo yapmış yani.
<laughs>
<laughs> Bir de acayip bir adam.
Aynen çok güzel döngü çevirmiş.
Evinde bir sürü sürüngen var. Örümceğinden tut yılanına kadar, faresinden tut işte bilmem neresine kadar.
Ha onu bilmiyorum.
<laughs> İşte arka planda sürekli akvaryum şey besliyor.
<laughs> Çok güzel.
Omuzunda tarantula geziyor falan yani.
İyi, güzel ha.
Çok enteresan bir adam ya.
Değişik hayvanlara ilgisinin olması güzel bir şey bir insanın. Onları yani beslemek de mesele yani herkes o cesaret edip besleme korkanı var bilmem nesi var.
Ya şimdi hacı o kadar parayı ben kazandım ne beslerim diye.
Zürafa filan evin içinde.
<laughs> Şöyle önce kendimi bir beslerim. Hayvan, iş hayvana gelsin yani beslemekten ziyade.
<laughs> Besleyecek şey bulunur diyorsun yani.
Bes.
Twitch'teki mesele millet götüren götürmüş parsayı. <laughs>
Abi zaten ben yani şimdi tamam bir algoritma var, bir para kazanma durumu var. YouTube'da olsun, Twitch'te olsun, Instagram'da vesaire ama yani şimdi bazı insanlar da böyle pik yaptılar. Yani para kazanma konusunda. Tamam parayı kazanıyorsun madem böyle bir işe giriyorsun.
Ya aynen. Şey
Bir de şey yapılıyor işte ha öyle bir de şöyle yapıyor.
bir anda yatlar katlar bir anda arabalar, evler, villalar.
Yani işte ev vlogu çekiyor, araba vlogu çekiyor. Lan haksız yere kazanıyorsun. Tamam mı? Bari onun vloglarını çekme.
<laughs> Yani
<laughs> Videoda çok şükürler falan. <laughs> Yani ne gerek var?
yani sıçıyorsun bari sıvama de. <laughs> Aynen. Millet.
Kazanıyorsun tamam kazan bir şekilde ama hani en azından işte ya çalışıyoruz çok şükür işte kaç yıldır emek var falan deyip ama Triplex İstanbul gibi bir yerde belki 6-7 trilyonluk 6-7 milyonluk büyük evlerde oturuyor.
Ya aynen.
İşte 1-2 milyonluk şeylere biniyor, jiplere biniyor.
Aynen.
Ama günün sonunda işte biz buraya kolay gelmedik falan <laughs> cümleleri kullanıyor.
Ya ben yayıncıların hiçbirisini tanımıyorum genel olarak zaten de işte o Jahrein'dir, şudur budur onları da çok konuşulduğu için yani haberim var. Yoksa Twitch açıp dediğim gibi en fazla 2-3 tane yayın izledim. Yani doğru düzgün izlemedim diyebiliriz yani. Ama böyle bir dolandırıcılığa alet olmak hırsızlık oluyor artık yani. Ya birisinin hırsızlığına ortak olmuş oluyorsun aslında.
Ya bu yani birileri kredi
Birileri hırsızlık yapıyor, sen de o hırsızlığa ortak yardımcı oluyorsun.
kartını dolandırıp bağış üzerinden o paraları aklamaya mı çalışıyor? Daha doğrusu şey haline mi getiriyor? Somut hale mi getiriyor?
Ya kredi
Yoksa bu hani bu işin içinde kara para da var. İşte kara para nedir?
Petrol, işte kaçakçılık, işte uyuşturucu madde.
Ha, öyle şeyler de mutlaka vardır. O ayrı bir şey.
Bu paraları mı aklıyorlar? Yani
Tabii neden olmasın yani, şimdi yurt dışından işte illegal işlerle bir para kazanılıyordur. İşte o parayı adam yurt içine bir şekilde sokacak diyelim ki. Bunu nasıl sokacak? Ya sınırdan gizlice sokacak ya da bu şekilde işte bağış. Bu bağışta da niye rahat sokuyorlar? 3D security muhabbeti sanırım yok.
Hmm.
Yani 3D security olsa şimdi bir kredi yani tamam illegal işler için.
Çocuklar babalarının kredi kartlarını
Şimdi dışarıdaki illegal iş için belki 3D security'ye gerek yok ama şey için mesela şimdi dolandırıcıyım diyelim ki, kredi kartı dolandırıcısıyım.
kullanmıyor mu?
Elimde kredi kartı bilgileri var. Ben bunu normal bir alışveriş sitesinden bir şey almaya kalksam 3D security uyarısı gidecek kredi kartı sahibinin telefonuna. Adam diyecek ki aa benim telefon kartımı birisi kullanıyor diyecek, o anda uyanacak yani.
Evet.
Ama bu tür bağışla
Mail olurla gibi çekmişler sanki.
bağış yoluyla işte donate'le yani donate'le para kazanan sistemde 3D security yokmuş.
Yok. Hmm.
Yani o olmaması orada sıkıntı. Yani orada bir onay şeysi yok yani. Adam parayı geç dedim kredi kartı çıktı gidiyor yani.
Daha önce de işte bu Demet Akalın'ın çocuğu bağış yapmış.
Ha o
Ondan önce de şey vardı. Çocuklar babasının annesinin kredi kartını kullanıp işte 3D olmadığı için çekim yapıyor ama bu 3D bankadan kaynaklanıyor.
ya o hata ya işte şimdi tabii
Çekim alanından mı kaynaklanıyor? Şimdi 3D kullanmak istiyorum dersen kullanabiliyorsun. Sana öyle bir seçenek sunuyor.
şimdi 3D kullanmak istiyorum istemiyorum, bazı fark ettiysen alışveriş sitelerinde 3D ile seçeneği var kutucuk, işaretlersen o zaman senin telefonuna bir şifre gönderiyor.
Evet.
Ama yani bunu <laughs> kredi kartı bilgilerini çalan birisi onu orada işaretler mi? Kim işaretler yani? <laughs> Çek gitsin kardeşim. Yani kaç paraysa.
Hırsız, hırsız bey falan.
Ya adamlar dün izlediğim videolarda yani bir aylık dokümanlar gördüm.
Hırsız.
Bir aylık dokümanlarda işte kimisi bir kere yapmış, kimisi yani kimisine bir kerelik bir şey olmuş. Yani para diyelim ki 10 lira, artık lira mı euro mu onda, dolar mı onda bilmiyorum. İşte 10 lira, 20 lira, 30 lira, 70 lira falan gibi akarken bir anda çat 1700 lira. İşte ne bileyim çat 1000, işte 2000 bilmem kaç para. Yani böyle böyle tutarlar var. Kimi yayıncı bir kere yapmış. Bir kere yapmış derken sadece bir ayınkini gördüm ben. Belki diğer aylar daha fazla yapmıştır.
Hani ne kadar sürmüş mesela?
Onu bilemeyeceğim ama ha kaç ay sürdü.
Kaç ay sürmüş? Kaç yıl sürmüş?
Yani Twitch halinden memnun galiba gördüğüm kadarıyla. Hiçbir Twitch'ten şimdiye kadar bir açıklama veya işte bu böyle olmaz, işte bunu yapanları biz banlayacağız falan gibi bir şey de yok galiba.
Şey de olabilir belki. Twitch'te sızdırmış olabilir muhabbeti de döndü bir şekilde.
Ya bilgi bir şekilde sızdı. Twitch'in içinden veya dışından artık neyse veya hacker aracılığıyla bir veri sızdı diyelim ki. Twitch bir para çalınmış, çalıntı bir para gelmiş, gelmemiş. Sonuçta Twitch de oradan para kazanıyor. Şimdi donate yapıldığında Twitch'in kesesine para gitmiyor mu?
Gidiyor tabii.
Gidiyor. Yani o da aslında bir bu duruma çanak açmış oluyor yani. Kredi kartı bilgisi çalanlar rahat rahat orada at koşturabiliyor yani. Yani bir tek Twitch değil tabii. Buna benzer DLive'ıdır, şudur budur bir sürü Şeyler var.
Tam da böyle sosyal medya yasasının konuşulduğu döneme <laughs> geldi.
Hepsi yapmış bunu. Hepsinde olmuş. İşte tuzu biber oluyor işte.
Tuzu biberi.
Devlet vergisini alıyor muhtemelen. Vergi alıyorsa o zaman bu tür durumları engel olacak şeyler geliştirmesi lazım.
Yani biz şimdi o kadar kazandık, henüz bir maliyeci peşimize takılmadı. Ya da cep telefonumuza bir SMS gelmedi Maliye Bakanlığı'ndan. Yani karışık işler, bakalım ki ucu kime kadar dokunacak. Evet, bugünlük bu kadar.
Bence de. Yetiversin. Bayağı konuştuk.
Bence de. Bayağı konuştuk.
Boş konuştuk, laf ettik.
<laughs> Herkese teşekkürler.
Ya nasip ya helva diyelim.
<laughs>